Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine dışarıdayız. Hava müthiş. Kanada'ya gelişimizin 41. günü bugün. Bir maşallahınızı alırız artık. Önümüzdeki hafta hava eksi 25, eksi 30'lara düşecekmiş diye duydum. Ne yapacağız bilmiyorum. İlk kez çünkü şahit olacağım bu soğukluğa. Fakat bugün dışarıda ceketle gayet rahat bir şekilde oturabiliyorum. Bugünkü konumuz da çok güzel. Biraz hazırlandım da açıkçası bir şey maddeleri atlamamak adına. Kanada'ya gelmeden önce muhakkak yapmanız gerekenleri maddeledim. İçinde bizim tecrübelerimiz ve bizim de başkalarından duyup kesinlikle yapmamız gerekiyor dediklerimiz var. O yüzden bunların hepsini toparlayıp size güzel bir bilgilendirici video çekmek istedim. Bu arada duygusal süreçlerle ilgili bana çok fazla video talebi geliyor. Ama inanın şu anda psikolojimi o kadar düzeltemedim. Duygusal süreçleri anlatacak gibi bir durumda değilim. Çünkü daha çok yeni. Yani buradaki 41. günümüz. Hatta siz izlediğinizde büyük bir ihtimalle 3-4 gün sonra 41, yani 44-45. günümüz olacak. Henüz alışamadım. Yani psikolojik olarak ve duygusal olarak alışamadım ama adapte olmak için elimden geleni yapıyorum. Zaten şehir çok güzel, Calgary çok güzel. İnsanı sıcak bir şekilde karşılıyor. Fakat tabii ki ben aileme, arkadaşlarıma çok çok bağlı bir insanım. O yüzden bu psikolojiyi henüz toparlayamadığım için o duygusal kısımları sizinle daha sonra konuşacağız. Şimdi çok fazla aslında konuyu uzatmadan ben başlamak istiyorum. Madde madde anlatmak istiyorum. Bir yandan da notlarıma bakıyorum ki bir şey atlamayayım diye. Şimdi Türkiye'deki son hafta dedim ama Türkiye'deki son 15 gün gibi de düşünebilirsiniz. Bazı maddeler bir haftadan önce de yapılması daha doğru olabilir çünkü. Türkiye'deki son haftamızda önce sağlık kontrollerimizi yaptırdık. Neler? İşte dahiliyeye gittik, göz bölümüne gittik. Gözlük ihtiyacımız vardı çünkü burada ehliyet alırken muhakkak hani gerekiyordur diye. Gözlüklerimizi yaptırdık, ilaçlarımızı yazdırdık. Antibiyotiktir, ağrı kesicidir, alerji ilacı. Bu arada geçiştirmeyeyim, söyleyeyim. Antibiyotik, ağrı kesici, alerji ilaçları, göz damlası, ateş düşürücü, bağırsak düzenleyici. Eğer sigara kullanıyorsanız nikotin bandı ya da hani bu tarz ilaçlar işinize yarayabilir. Bu tarz ilaçlarımızı yazdırdık. Bir kontrollerimizi yaptırdık. Çünkü buraya geldiğimizde hemen sağlık kartımızı alamayacaktık. Ve hava çarpabilir ya da yediklerimiz midemizi bozabilir, bir enfeksiyon kapabiliriz. O yüzden ilaçlarımızı yanımızda bulundurmak istedik. Muhakkak size de tavsiyem bu yönde olacaktır. İkincisi dişçiye gittim. Dişçi burada çok pahalıymış, öyle diyorlar. Yani zaten duyuyordum, bu şekilde olduğunu duymuştum fakat burada da buna şahit oldum. Gerçekten dişçi pahalı. O yüzden bir gittim, diş bakımlarımı yaptırdım. Diş taşı temizliğimi yaptırdım. Ondan sonra o da bir aklımdan çıktı.
Sonrasında kuaför işlerimizi hallettik. Burada çünkü hem istediğim gibi bir kuaför bulabilecek miyim bilmiyorum. Bir de bilmiyordum. Aynı zamanda kuaför de pahalı diye söylemişlerdi ve okumuştum. Zaten kuaförle çok işim olmuyor. Yılda bir gidiyorum ama ben gideyim bir kafam rahat etsin dedim. O yüzden kuaför işimi hallettim. Saçlarımı kestirdim. Bitti. Eğer ehliyetiniz varsa ehliyetinizi yeniletmeniz gerekiyor Türkiye'de. Ehliyet yenilemeye gittik. Benim ehliyetim yoktu ama Çağrı'nın ehliyeti vardı. Ehliyetini yeniledi. Türkiye'deki ehliyetimiz Calgary'de. Burada eyalet eyalet değiştiği için yani Alberta eyaletinde 90 gün boyunca geçerliliği var. Yani 3 ay geçerliliği var ama ondan sonra buranın ehliyetini almanız gerekiyor. Ama ilk 3 ay için ehliyetinizi yenilemeniz önemli. O şekilde buraya gelebilirsiniz. Bu madde daha önce izlediğim videolarda karşıma çıkmamıştı açıkçası. Ben denk gelmemiş olabilirim. Danışmanımız bize bunu tavsiye etmişti ve iyi ki de bu tavsiyede bulunmuş, vekalet verme. Çünkü Kanada'dayken Türkiye'de çözmeniz gereken bazı işler olabilir. Yani hiç tahmin etmediğiniz bir borcunuz çıkabilir ya da bir banka ile ilgili bir süreciniz olabilir gibi gibi. O yüzden dedi ki hani muhakkak vekalet verin. Biz de gittik kayınpederime vekalet verdik. Zaten çok çabuk ve yani çok kısa süren bir işlem. Notere gidiyorsunuz. Hangi konularda vekalet vermek istediklerinizi seçiyorsunuz ve vekaletinizi veriyorsunuz. Sonra kafanız rahat oluyor ve bunu yakın zamanda kullanmak durumunda kaldık. Şöyle paramızı çekemiyoruz. Yani parayı buraya transfer edemedik. Buradaki bankaya transfer edemedik. Günlük limitimizi yükseltmemiz gerekiyor. Ama limiti yükseltmemiz için görüntülü konuşma yapmamız gerekiyormuş. Fakat görüntülü konuşmada da karşımıza kimse çıkmıyor ve bir türlü biz Türkiye'deki bankadan buradaki bankaya para aktarımı yapamadık. Kayınpederimle konuştuk. Kayınpederim bankaya gitti, vekaleti olduğunu söyledi, gösterdi ve ondan sonra para transferi işlemini onun sayesinde yapabildik. Bu muhakkak aklınızda bulunsun ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Kanada'ya gelmeden önce Airbnb'de kalacağımız evi organize ettik. Biz tanıdık vasıtasıyla bulduk evimizi. O yüzden bir hafta önceden organize etmek yetti. Fakat siz dilerseniz daha önceden, yani 15-20 gün önceden evi kapattırabilirsiniz. Çünkü yani istediğiniz gibi ev bulamazsınız, bulduğunuz ev daha sonra bulamazsınız gibi. O yüzden erkenden bunları yapmakta fayda var açıkçası. Bankaya gittik. Bankadaki son 3 aylık para dökümümüzü aldık. Bu çok önemli. İngilizce üst yazı ile birlikte son 3 ay içerisindeki para dökümünüzü, hesap dökümünüzü almanız gerekiyor. Onu aldık. Sonra dövizciden dövizciye Kanada doları sipariş ettik. Çünkü İstanbul'da da olsak her istediğimizde istediğimiz miktarda Kanada doları bulamıyoruz. O yüzden dövizciden böyle bir şey talep ettik. Ve 2 gün sonra da gittik Kanada doları nakit olarak aldık. 10.000 Kanada doları ne kadar yanınızda getirebiliyorsunuz. Daha fazlasını da getirebiliyorsunuz. Fakat daha fazlası 10.000 ve üstünü bildirmeniz gerekiyor. Nereye bildirmeniz gerekiyor? Bunları nereye giriyoruz? Hemen onu da anlatayım size.
ArriveCan diye bir uygulama var. Bunu Kanada'ya varmadan 72 saat içerisinde doldurmanız gerekiyor. Burada spesifik sorular soruyorlar. Yani yanınızda neler götüreceğinize dair spesifik sorular ama burada tek tek madde madde her şeyi yazmıyorsunuz yanınızda götürecekleri. Şimdi bunu biz çok araştırmıştık ve bir türlü düzgün bir bilgi elde edememiştik. Nasıl yazacağız, ne yapacağız diye ben size bütün detaylarıyla anlatayım. Orada zaten çok spesifik sorular var. Yanınızda bozulacak herhangi bir süt, süt ürünü bir şey var mı? Yanınızda silah var mı? Yanınızda kesici delici alet var mı? Yanınızda ne kadar parayla geliyorsunuz? Gibi aslında sizi çok yormayacak ve çok spesifik cevaplar istiyorlar. Onları muhakkak doldurmanız gerekiyor. Zaten havaalanına indikten sonra tekrar bir sistem var. Orada da tekrar aslında bunları girebiliyorsunuz ama kafanız rahat olsun. Gelmeden 72 saat içerisinde ArriveCan uygulamasına girip direkt olarak bütün bilgileri doldurun. Bu 10.000 Kanada doları ve 10.000 Kanada dolarından fazlası miktarı da yine bu sisteme girmek durumundasınız. Bununla birlikte tabii ki biz tüm resmi evraklarımızı hazırladık, tarattık. Yani diplomadır, hatta evlilik cüzdanımızı da tarattık. Evlilik cüzdanı, referans mektupları, bunların hepsini yanımızda getirdik. Referans mektuplarını getirmedik. Onu taratıp mail attık kendimize. Ama diğerlerinin hepsini yanımızda getirdik ama aynı zamanda da tarattık. Hani istenirse hemen oradan direkt olarak maili gönderebilelim diye. Bir de yanımızda vesikalık fotoğraf getirdik. Onu da hazırladık. Buradaki ilk aşamadaki evraklarda belki istenir. Bir de onun için uğraşmayalım diye. Siz de bu tarz bir şey yapabilirsiniz. Yanınızda vesikalık fotoğraf getirebilirsiniz. Bu da faydalı olacaktır. Bununla birlikte tabii ki son hafta her gün bir vedalaşma oldu. Bunlar bizim için en kötü taraftı tabii ki. Çünkü herkes bizimle bir kere vedalaşıyor. Çağrı ile hep bunu konuştuk. Herkes bizimle bir kere vedalaşıyor ama biz her gün farklı insanlarla her gün her gün o vedalaşma psikolojisi ve duygusuna giriyoruz. O süreç çok zordu. Aynı zamanda evimizin de bir kapanış partisini yaptık. O da apayrı bir duygusallıkta ve zorluktaydı. Çünkü ben evimi çok seviyordum. Çok seviyormuşum daha doğrusu. Buraya gelince çok daha iyi anladım. Çok özlüyorum evimi. Çünkü biliyorum ki bütün sevdiklerim, ailem, arkadaşlarım, inşallah sağlıkları hep yerinde olur ve Türkiye'ye gittiğimde biliyorum ki onlarla karşılaşabileceğim. Ama evime bir daha gidemeyecek olmak beni bir tık üzüyor. O yüzden aklıma çok getirmemeye çalışıyorum bunu. Evle vedalaşma <laughs> beni biraz sarstı açıkçası. O son günler falan çok duygusaldı. Ama dediğim gibi onları başka bir videoda biraz daha kendimi toparlayayım. Videoyu çekerken ağlamayayım. O zaman sizinle zaten bunları paylaşacağım. Yani kısaca özetlemek gerekirse sağlık kontrollerine gidin. Diş kontrolüne muhakkak gidin. Gözlük ihtiyacınız varsa yaptırın.
Kuaför ihtiyaçlarınızı giderin hem erkekler için hem kadınlar için. İki türlü de çünkü pahalı ve hemen bulmanız zor olabilir. Airbnb'nizi organize edin. Ehliyetiniz eğer yeni bir ehliyet değilse ehliyetinizi yenileyin. Ailenizden birine vekaletinizi verin. İnternetle ilgili, faturalarla ilgili kapanması gereken ne varsa onları kapatın. Yanınızda getireceklerinizi 3 gün içerisinde sisteme girin. Kanada'ya varmadan önce 3 gün içerisinde sisteme girin. Nakit para işlemlerinizi halledin. Tüm resmi evraklarınızı kontrol edip yanınızda bulundurun. Bu arada evin dibindeki parka geldim. Dedim ki Calgary ne kadar sessiz sakin bir yer ya. Parkta sessiz sakin olur. Allah'ım yani inanılmaz ses var. Karşımda bir evsiz amcam yatıyor. <laughs> Solumda gösteremiyorum size. Solumda bir abi bir şeyler içiyor. Neyse ama kimsenin gerçekten kimseye zararı yok. Öyle kendi hallerinde takılıyorlar. Arada işte video çektiğim için bana bakıyorlar ama ben de üstümden bu şeyi atmak için hiç umursamıyorum. Normal Kanadalılar gibi davranıyorum ya. Onlar da hiçbir şey umursamıyorlar çünkü ben de öyle davranıyorum. Normalde olsa ay işte burada bakıyorlar bana bu videoyu çekemem falan derim. Yok, artık ben de değişiyorum. Ben de umursamıyorum. <laughs> Böyle bir şey yani, biraz fazla ses olmuş olabilir. Lütfen kusura bakmayın. Mümkün olduğunca da cevaplamaya çalışıyorum sizden gelen soruları ama eğitimle ilgili çok fazla soru geliyor. Eğitim konularını özellikle çocukların okulları ile ilgili ama çocuğumuz olmadığı için henüz o konuları hiç araştırmadım. Sizler için ayrıca araştırmamış. Şu anda bir bilgim yok o konularla ilgili. İş bulma süreçleriyle ilgili inanılmaz çok soru geliyor. Mümkün olduğunca ben cevaplamaya çalışıyorum. Hani şu anda iş bakmıyoruz, şu anda çalışmıyoruz gibi. Çünkü 7 yıl çok mücadele ettiğimiz için biz Türkiye'de biraz da burada bunun tadını çıkartmak istiyoruz ama 1-2 ay içerisinde artık biz de başvurmaya başlayacağız. Ama en önemli tavsiyem kesinlikle İngilizcenizin iyi olması gerekiyor. İngilizce iyi olmadan olmuyor. Yani her yerde çok fazla konuşuyorlar çünkü. Oraya giderim garsonluk yaparım diye düşünüyor olabilirsiniz. Eğer iyi bir İngilizceniz yoksa bu da zor. Çünkü garsonlar da hep sohbet muhabbette. Veya siz ona bir şey sorduğunuzda çok detaylı bilgi vermek zorundalar ve bunun için İngilizcenizin çok iyi olması gerekiyor. Burada öncelikle buraya gelmeden kesinlikle bir İngilizce seviyesini yükseltmek lazım. Ondan sonra tabii ki iş fırsatları var. O yüzden iş konusunda da size şu anda çok fazla yol gösteremiyorum. Çünkü henüz ben o yola girmedim. Ama girdikten sonra emin olun elimden gelen bilgilendirmeyi yapacağım size. Başka hangi soru çok geliyor? İşte duygusal soru çok geliyordu. Onu da cevaplandırdım.
Calgary nasıl diye çok soru geliyor. Arkadaşlar videoyu izleyin. Videoların içerisinde Calgary'deki hayatla ilgili de bilgi veriyorum. Kanada'ya nasıl geldik videomuzun altına ben 15 dakika upuzun anlatmışım anlatmışım ne süreçlerden geçmişiz diye. Sonra bana şey yazıyorlar. Mesaj atıyorlar. Abla işte öğrenci olarak mı gittiniz oraya? Sonra onun altına yorum yazıyorlar. İşte öğrenci olarak mı gittiniz? Ya ama ben video çektim bunun için. <laughs> İzlemeniz çok önemli gerçekten. Yine de kafanıza takılan ne olursa elimden geldiğince cevaplandırmak isterim. Videoları çekmek benim de çünkü hoşuma gitti. Beni de mutlu ediyor. O yüzden bunu da devam ettirmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzun konusunda şey düşündüm. Kanada'ya geldiğimizdeki ilk hafta neler yaptık? İlk yapılması gerekenler neler diye. Bir de benim çerçevemden, benim penceremden buna bakın istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.